Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte Kekişkomlu ve sizinle birlikte dört aylık, yani Keki dört aylık bir poodle neler yapabildiğini göreceğiz. Hadi başlayalım. Başlayalım değil mi? Evet. Bir dakika kızım. Şöyle bir e, kalpli Mini Hearts diye bir ödül maması kullanıyoruz. O zaman başlayalım. Kekik. Şimdi arkadaşlar başlayacağım. Gel bakalım. Gel bakalım, burada dur. Otur. Oturdu. Gel. Aferin. Otur. Çak. Pati ver. Yat. Pati ver. Çak. Bekle, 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 bekle. Şurada ödül maması var. Bekle, bekle, ye. Aferin kızıma. Zıpla. Aferin kızıma. Şimdi çık. Aferin. İn. Aferin kızıma. Arkadaşlar bu arada bazı hareketleri yapmayı biliyor ama unutabiliyorum size göstermeyi. Mesela başka ne var Kekik? Ha. Şuradan bir tane e, peluş alalım. Evet arkadaşlar, bir peluş. Gel. Bırak. Aferin. Daha sonra getirmeyi de biliyor. Onu da hemen gösterelim. Tamam. Gel bakalım. Kamerayı birazcık daha şöyle al. Koş yakala. Getir. Getir. Hadi getir. Getir, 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 getir. Getir. Getirsene kız. Normal topla yaptığımız için şu anda pek alışkın değil. Aferin kızıma. Tamam. Bekle bekle. <laughs> Yapma. Gel. Gel gel. Şimdi e, son olarak bir tane daha göstereceğim. Otur, bekle. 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 Evet arkadaşlar, ödül mamasını bir yere sakladım ve bulmasını söyleyeceğim. Bul. Kızım nerede? Gel. Bak nerede? Kekik nerede? Bak.
Evet. Buldum. Aferin. Evet arkadaşlar. Şöyle. Keki de alıp sonlandıralım. Bugünkü videomuz bu kadardı. Sonra video gelmesini isterseniz köpüklü like at. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.